Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Evet arkadaşlar, biz haddimizi bilmedik. Rabbimiz Allah'ı Rab, Veli, Mevla ve İlah kabul etmedik. Onun dışında o kadar çok ilahlar edindik ki bir türlü Allah'a sıra gelmedi. Yahudilerin, Hristiyanların ne kadar uydurdukları varsa getirdik. Biz de İsrailiyatı Allah'ın dini İslam'ın içine soktuk. O kadar ilaveler yaptık ki şu anda Zümer suresi 3. ayette Rabbim Allah halis din Allah'ın dediği halde, halis dediği halde biz o halis dini yok ettik. Yani uzun lafın kısası şu anda Allah'ın dini devamlı tartışma konusu. Halbuki Rabbim Allah Mümin suresinin yani 40. surenin 4. ayetinde Allah'ın ayetlerin kafirler tartışır dediği halde Zümer suresi iyi bilin ki, iyi bilin ki saf ve katışıksız din Allah'a aittir. Şu anda katıksız bir din yaşıyoruz. Açık konuşalım. Elimizde bir Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim var. Bize gönderdiği halis, tamamladım dediği halde Zümer suresi Maide suresi 3. ayetine bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve din olarak İslam'dan razı oldum dediği halde biz Allah dedik ki yalan söyleme. Yalan söyleme Allah'ım. Hani kandillerin, hani efendime söyleyeyim abdesti Kur'an okunmaca ile ilgili ayetlerin, hani sırat köprün, hani kabir azabın, hani münker nekir melekleri nerede geçiyor diye Allah'ı yalancılıkla suçlayacak kadar ileri gittik. Hatta Hucurat Suresinin 16. ayetine Allah'a din öğretecek kadar ileri gittik. İtiraz olan varsa Kur'an-ı Kerim ortada. Evet. Bitireyim ayeti. Zümer Suresi 3. ayetini bitireyim. İyi bilin ki saf ve katışıksız din Allah'a aittir. Allah'tan başka bir takım evliya yani veliler, otoriteler edinenler, biz onlara başka bir maksatla değil, sadece bize Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz. Bak bak bak. Niçin kulluk ediyorlarmış? Allah'a yaklaştıracak. Ya Allah uzak mı ki bizim de Allah'a yaklaş? Kim bunlar ya? Kim bunlar? Bunlar kendileri ne zannediyorlar? Evet arkadaşlar. Kaf suresi 16. ayette. Ben size şah damarından daha yakınım diyen Rabbim Allah değil mi? Bakara suresi 186'da ben size çok yakınım demiyor mu? Hadid suresi 4. ayette siz neredesiniz ben sizin yanınızdayım demiyor mu Rabbim Allah? Bunlar kim? Bitirelim ayeti. Bitirelim ayeti.
Onların aralarını tartıştığı konularda hükmünü Allah vereceğiz. Zira Allah hiçbir yalancı, hiçbir yalancı ve nankör kafir yolunu kabul etmez. Bu ayetler ne arkadaşlar ya? Bu ayetler ne? Bu ayetlerin neresindeyiz biz? Hani biz Kur'an'a iman ediyorduk? Hani Allah'a iman ediyorduk? Allah'a güveniyorduk, Kur'an'a güveniyorduk. Neyine güveniyoruz? Arkadaşlar, durumumuz bu kadar vahim, bu kadar kötü, bu kadar kötü, bu kadar kötü. Onun için Allah'ın dinini tanımaz hale getirdik. Fetva makamları kurduk. Kandiller icat ettik. O kandil akşamları Allah gök semasına indirdik. Kur'an okumak isteyene, Kur'an okumak isteyene abdestin yok, sen anlamazsın. Hanımlar özel durumda okuyamazlar dedik. Bak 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 bak. Feiza qara'tel Kur'an'ı festi'azu billahi mineşşeytanirracim ayetini devre dışı bıraktık. Üzerini örttük. Üzerini örtmek demek kafirlik demek. Bu kadar ileri gittik arkadaşlar. Bu kadar ileri gittik. Allah ayaklarınızı meshedin dedi. Biz hayır, yıkayamazsın dedik. Yıkayamazsın. Pardon, meshedemezsin, yıkacaksın dedik. Özür dilerim. Evet, durumumuz bu kadar vahim, bu kadar vahim. Halbuki Rabbim Allah Nahl suresi 64. ayetinde biz sana bu kitabı yalnızca hakkında ihtilaf ettikleri konuların çözümünü beyan etmen için ve inanıp güvenen bir toplum için rehber ve rahmet olarak indirdik dedi halde Kur'an hiçbir konuda bize rahmet olmuyor. Takıldığımız konuları Kur'an'a müracaat etmiyoruz. Her tarafı bir fetva makamı kurduk. Bak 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 bak. Fetva makamı kurduk. İşlediğimiz suçların altında ezildik, ezildik. Suçlular bulduk. Ona şöyle dedik, buna böyle dedik. Ondan sonra da şefaatler aradık. Kurtaracak. Kimden? Kimden kurtaracak? Ya bir dakika dur dur. Kim kimi kimden kurtarıyor arkadaşlar? Bir aklımızı başımıza alalım. Kim kimi kimden kurtarıyor? Tövbe haşa, tövbe haşa. Allah cezalandıracak. Şefaat ya Resulallah. Kurtar beni Muhammed Allah'ın elçisi. Kimden? Kimden? Zümer suresi 43-44'ü kimse okumuyor. Şefaat yetkisi sadece Allah'a ait ayetin kimse okumuyor. O da olmadı. En kötü şartlarda yanar yanar çıkarım. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Yanar yanar çıkarım. Bakara suresi 84, 85, 86, Ali İmran suresi 23, 24 ayetini hiç okumadık. Ne olursunuz gelin be. Ne olursunuz gelin be. Bir kerecik, bir kerecik, bir kerecik. Şunu okuyalım.
Ben Rabbim Allah bana ne diyor diyelim. Bir kere diyelim yeter. İkinciyi zaten oku demeye gerek kalmayacak. Şu anda bazı arkadaşlar paylaşıyorlar. Müslümanlara iman ettiğini iddia ettikleri kitabı okumaları için yalvarıyoruz. Yalvarıyoruz ya. Kime yalvarıyoruz? Müslümanlara, müminlere. Ne yalvarıyoruz? Ne olur, ne olur Kur'an-ı Kerim anlayarak okuyalım diye. Ya Allah anlayarak indirdim diye zaten. Abiler arkadaşlar ne olursunuz ya, ne olursunuz ya, ne olursunuz ya. Evet, öyle ilaveler yaptık ki ilk madde ehli sünnet dini. Ne kadar güzel ehli sünnet, ehil sünnet. Kur'an ve sünnet. Ya Kur'an tamam burada da. <laughs> Ya onların dedikleri sünnet nerede ya? Sünnet Allah diyor. Allah'ın yasası diyor. Allah'ın sünnet diyor. Ama biz kimin için kullanıyoruz bu kelimeyi? Tövbe haşa, tövbe haşa. Muhammed Aleyhisselam'a peygamber dedik. Allah Resulullah dedi, Nebi dedi, Nezir dedi, Mürsel dedi. Bu kelimeleri beğenmedik. Yok, kelimeyi beğenmedik. Ya arkadaşlar ya, bize ne oluyor ya? Biz kendimizi ne zannediyoruz ya? Kendimizi ne zannediyoruz ya? Bir an için düşünelim, yaratılışımı düşünelim ya. Yaratılışımızı düşünelim. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Ne yapalım? Kime bir ayet okusak, sen hadisleri inkar mı geliyorsun? Hadisleri inkar mı geliyorsun? Ne kadar böyle bir dehşet bir kelime. Allah Kur'an'a hadis diyor. Buhari, Müslim, İbn-i Mace, Ebu Davud, bunların yazdıkları iftiraları hadis. Kur'an Allah'ın nezel ahsenen hadis diyor ve men esümne hadise diyor. Ya bunları biz niye biz okumayız? Bizim koca koca Arapça hocalarımız bu kavulden hadis kelimesini ayırt edemeyecek kadar cahiller mi ya? He? Bir de ayet okuduğu zaman diyoruz ki sen bu ayetin esbabı nüzulünü biliyor musun? Bak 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 bak. Yani bu ayetin esbabı nüzulünü sen biliyor musun? Biliyorum. Evet biliyorum. Okuyayım mı? Okuyayım. İbrahim Suresi 1. ayet. Elif Lam Ra. Dikkat dikkat. Ne var Allah'ım ya Rabbim? Bu Kur'an insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarman, çok güçlü ve övgüye layık olan Allah'ın yolunu iletmen için sana indirdiğim kitaptır. Neymiş Kur'an-ı Kerim'in esbab-ı nüzulü? Karanlıklardan insanları Allah karanlıklardan aydınlığa ve Allah'ın halis, saf, tertemiz İslam dinine girmemiz içinmiş.
Ha? Başka onların dedikleri şu esbab-ı nüzül. Bu ayet neredeymiş? Bir ona göstersinler. Hani Muhammed 14'te ne diyordu? Kötü işleri kendisi güzel görünen ve hevasına uyan kimse gibi Rabbinden belge olan, Kur'an'dan belgeye dayanan ile kendi kötü işleri güzel görünen ve hevesine uyan kimse hiçbir olur mu dedi Allah. Evet arkadaşlar. Bu Kur'an hak. Bu hak. İsra Suresi 105, 106, 107. Muhammed Suresi 1, 2, 3. Bunun dışında her ne varsa hepsi de batıl. Çöp. Onunla ilgili iki ayet okuyalım. İsra Suresi 81-82. De ki, hak geldi. Batıl yok olup gitti. Zaten batıl yok olma mahkumdur. Bu Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmeti indiriyoruz. Ama bu Kur'an'a inanmayanların sadece zararını artırıyor. Ne yapıyormuş Kur'an? İnanmayanların zararını artırıyormuş. Ama inananların imanını artırıyormuş. Evet, Muhammed Suresi 47. surenin 1, 2, 3. ayeti. Şura, oraya giderken Şura Suresi önüme çıktı. Allah dedi ne dedi? Din konusunda hiç kimse kural koyma yetkisi vermedim. 21. ayet. Kehf Suresi 26. ayet. Nahl Suresi 52. ayet. Din ve kural koymak Allah'a aittir. Kimse kusura bakmasın. Kimse kendini ilahlaştırmasın. Bir tek ilah vardır, o da Allah'tır. Başka ilah yoktur kainatta yeryüzünde. Ama biz La ilahe illallah diyoruz deyip dilimizden içeriğini düşünmüyoruz. Evet. Ama bir gün öbür dünyadan bu dünyaya gelmek isteyenler, Ya Rabbim gönder beni dünyaya, sen ayetlerini okuyayım yine geleceğim. Allah diyor ki ben sana öldürecek de ömür vermedim diyor Fatır Suresi 37. ayetinde. Evet, Muhammed 1-2-3. Allah gerçekleri örtbas eden kafirlerin ve başkalarının da Allah'ın yolundan, saptıranların tüm çalışmalarını boşa çıkarmıştır. Evet arkadaşlar. Buna mukabil iman edip iyi ve güzel işler yapanların ve Rableri katından Muhammed'e hak olarak indirilen Kur'an'a inanıp güvenenlerin kötülüklerini örtecek ve durumlarını düzeltecektir. Bu böyle olacaktır. Çünkü kafirler batılın peşine düşmüşler. Kur'an dışındaki kaynaklara müracaat etmişler. İnananlar ise Rablerinden gelmiş hak olan Kur'an'a tabi olmuşlardır. Allah kafirlerle müminler arasındaki farkı işte böyle ortaya koyar.
Ne yapalım arkadaşlar? Bana birisi bir şey desin. Bana birisi bir şey söylesin arkadaşlar. Ne olursunuz be. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin, eyvah deriz. Keşke deriz. O keşkeler işe yaramıyor. Ölüm anında Firavun da ben de Müslümanlardım dedi. Allah'tan başka ilah olmadı. İsrail'ler ilahdan başka ilah olmadı. Ben de iman ettim dedi. Allah şimdi mi dedi? Şimdi mi? Evet, bugün değişik bir yerden bitirelim. Ankebut suresi 50, 51, 52 bakalım. Bundan sonra da Kehf suresinin bugün değişik yerden iş yapalım. 29. surenin bir de kalkıp 50. ayet. Rabbinden sana mucizeler indirilme değil mi diyorlar. Soruyor, Muhammed Aleyhisselam'a söylüyorlar. Ama Rabbim Allah hemen devreye göre de ki diyor. Mucize indirmek sadece Allah'ın elindedir. Ben ise apaçık bir uyarıcıdan başka bir şey değilim. Öyle de diyor Rabbim Allah kulu Muhammed'e. Hem kendilerine okunan bu kitabı, yani Kur'an-ı Kerim'i sana indirmiş olmamız onlara mucize olarak yetmiyor mu? Oysa bunda inanacak bir toplum için tarifsiz bir rahmet ve ilahi bir öğüt vardır. De ki sizinle benim aramda şahit olarak Allah yeter. Çünkü o göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Batıl, asılsız şeylere inanarak Allah'a inanmayan kafirler var ya, asıl şeylere inanan ama Allah'a inanmayan kafirler var. İşte onlar hepten kaybedecekler. Arkadaşlar be, şu ayetler bize ne diyor be? Bu ayetleri biz bunun Arapçasını okuyoruz ama manasını hiç okumak işimize gelmiyor. Manasını okursak Allah bir görev veriyor. Hadi kulum diyor, şu öğrendiğin ayetler var ya diyor, en yakın akrabalarından başla, ulaşabildiği herkese ulaştır diyor. O zaman İbrahim Aleyhisselam gibi tek başına kalırsınız. Bu da zor bir görev. Evet. 53'ten başlayalım mı? Başlayalım. Nasıl son ayet okuyacak burası. Sonunda suçlular ateşi görünce onun içine düşeceklerini anladılar ama ondan kaçıp kurtulacak bir çare bulamayacaklar. Arkadaşlar bunu okurken önüme öyle bir aklıma Allah böyle bir ayet getirdi ki aynı surenin hemen 3-4 ayet üzerinde 49. ayet. Sonunda tutulan kayıtlar, amel defterler ortaya konulduğunda günahkarların orada yazılanlardan dehşete düşüp şöyle dediklerini görürsün. Eyvahlar olsun bize. Bu nasıl bir kitapmış ki büyük küçük dememiş, ne varsa hepsini sayıp dökmüş ve yapıp ettikleri her şeyi orada kayıtlı bulacaklar. Zira sen Rabbin kimse haksızlık etmez.
Bir an için düşünelim. Eğer şu yapıp ettiklerimiz bir gün önümüze çıkacağını bilsek, Rabbimiz bizim yanımızda her an bizi gördüğünü, bizim yanımızda olduğunu bilsek, biz nasıl yanlış bir şey yapabiliriz? Bir an için gözümle canlandıralım bunu. Evet, gelelim yine kaldığım yerden devama. 54. ayet. Andolsun ki, andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her misali verdik. Fakat insanların çoğunun tek yaptığı şey tartışmaktır. Ayet okuyorsun, adam bir öfkeleniyor, bir sinirleniyor, bir sinirleniyor. Şekli şemali değişiyor, insan suratı kalmıyor, kararıyor, bozuluyor, morarıyor. İnsanlara, insanlara, insanlara doğru yol kılavuzu Kur'an geldiği zaman onları iman edip mümin olmaktan, iman edip mümin olmaktan ve Rablerinden günahlarının bağışlanmasını dilemekten alıkoyan tek şey, öncekilerin başına gelenlerin kendi başlarına gelmesini veya ahiret azabını getirip gözleri öne sermek istemeleridir. İlla ki gözünden görecek, öyle iman edecek. Son nefeste olduğu gibi ölüm anında melekleri getirdilerdi. Melekleri görünce dönüş var mı? Geri dönüş var mı? Biraz ertele. Olur. Ertele. Ondan sonra camilerde son nefeste buyurun. Eşhedü elle. Ya biz hasta mıyız ya? Rabbim Allah eylem istiyor. Söylem değil, eylem. İman ettiğini ispat et diyor Allah. İspat et. Zor demek, çok zor. 56, 56. Oysa biz elçileri sadece müjdeciler ve uyarıcı olarak göndeririz. Gerçeği örtbas eden kafirler, gerçeği örtbas eden kafirler ise aslı esası olmayan batıl inanç ve iddialara sarılarak hakikat olan Kur'an'ı geçersiz kılmak için, Kur'an'ı geçersiz kılmak için mücadele ederler ve ayetlerimizi ve uyarılarımızı hafife alarak alay ederler. Kendisine Rabbinin ayetleri hatırlattığında, Rablerin ayetleri hatırlattığında ondan yüz çeviren ve önceden yaptığını unutan kimsenin daha zalim kim olabilir? Bunlar kalpler üzerine Kur'an'ı anlamamak için engel olacak perdeler gerdiler. Kulakları ile duymak istemediler. Dolayısıyla sen onu doğru yola çağırsan da onlar asla doğru yola gelmezler. Yine bütün bunlara rağmen senin Rabbin yine de affeder, bağışlayandır dedi. Evet arkadaşlar. Evet. Ramazan geliyor. Tutamayanların elinden paralarını alıyorsun. Orucu bozdun mu da 61 günde bir de yükleme yapıyoruz. Halbuki Rabbim katillik ve ziharla ilgili koyduğu ayeti oruç bozanların üzerine öyle bir yükledik ki o hasta tutamıyor yazık. Ver parayı. Ne olacak?
Ver parayı. Ama Allah tutamazsan sonra tut dedi, sayı tamamla dedi. Bu ayetler hiç kimse bunları baz almıyor. Rabbim Allah tuttuğun için diyor bir şükür, bir fitre ver diyor ya, bir fitre ver, bir sevindir diyor ya. Bu sağlık saatinden yerinde olduğu için Allah'ın emri yerine getirsin, birini sevindir diyor ya. Ama bizler o da ileri gittik ki, o da ileri gitti ki. Evet, konuşacağımız çok ayet var ama çok uzun da olsun istemiyor. Her zaman söylüyoruz ama en iyisi herkes kendisi okusun. İbrahim Suresi'nin 1. ayetini okuduk. Sonuncu ayetten de imza mühür olsun. Olur mu? İşte bu Kur'an. İşte Kur'an. Bununla uyarılsınlar. Kur'an ile uyarılsınlar. Ve Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler. Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler. Ve temiz akıl sahipleri, ulul elbab, temiz, kirliyiz. Mezhepler dininden, atalar dininden, ilmihaller dininden, hocalardan, diyanetten kirliyiz, kirliyiz. Temizlenmek istiyoruz. Aha Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an'ı okursak batıl gider, hak gelir ve Rabbimin İslam dini üzere inşallah yaşayıp ona göre emaneti selamünaleyküm. Hadi cennete gidiyoruz diyenler içinde olur inşallah. Temiz akılsal öğüt alsınlar diye bütün insanlar bir tebligattır, bildiridir. Ne kadar muhteşem ayet değil mi? Birinci ayet, karanlıklardan aydınlığa, övgüye layık olan Allah'ın yoluna girmek için indirin Kur'an dedi. Ondan sonra dedi ki, işte bu Kur'an, bununla uyarısınlar. Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler ve temiz akıl sahipleri öğüt alsınlar diye bütün insanlara bir tebligat bildir dedi. Ne kadar muhteşem ayetler. Ama bunu okuyana güzel. Ama okumuyorsak, bal yemeyene balın tadını anlatamadığımız gibi Kur'an'ı anlayıp okumayana da Kur'an'ı anlatamayız. Öyle sıradan bir kitapmış gibi görüyorlar ki bu musaf, şu musaf, iki karton arasındakiler musaf. Bunu öpüyorlar. Esas içindekiler uygulanması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. İnşallah başka bir konuda, başka bir derste yine beraber oluruz. Her zaman bir dileğimiz var. Nisa suresi 69. ayetin kapsamına girebilmek.